Hı.
Çok ıslak toprak.
Bizim makas niye getirmedi? Tamam ev sandalye. Sıkıyor mu?
Harmanlayayım anne bir dur. Ne alayım? Dur bir dur bir çıkarsın döksün onu harman.
Sana mı geldi?
Bizi severler.
Ye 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 şey ya ya ya
Neyi atayım anne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Sen gel.
Saksıyı kirletmesen daha iyi olmaz.
Canım yıkayacağız saksıyı. Her türlü.
Yıkayacağız değil mi? Yıkayacaksın de.
Fark etmez yani. Her türlü temizlenecek.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Demek ki diğerleri çıkmıyormuş anne. Aslında gübreli toprak alsaydık. Gerçi bu da gübre var mı?
O karıştırdığımız için gübre de olacak.
O eski toprak. Bir tane de buraya ekleyeyim. Sanki terasta daha güzel çıkıyor. Anne.
Bilmiyorum onu.
Mutfak balkonunda güzel çıkmıyor.
Bak kızım.
Soğan terasta kalsın.
Yeşermiş.
Sarımsağı aşağı indiririz. Tamam mı anne? Tamam, bu kalsın, can suyunu veririz. Bunu kaldırayım şimdi, sarımsağı ek.
Şuraya bir tane ekle.
Sarmazsa.
Anne buraya ekmiş. Bak burada. Anne burada. Bak görüyorsun değil mi? <laughs>
Ekmiş.
Oldu mu?
Yo, bunu atma.
Anneciğim bunlar da yeşillik olsun.
Dedim.
Böyle ortada kalsın.
<laughs>
Kaç? Bir hafta oldu mu ekeli? Bir hafta oldu. Değil mi?
Valla.
Bir haftada bu hale getirdin.
Bak anne, bunlar gidik.
Anne bunu da ekeyim buraya.
Bunları koymayız.
Büyüsün bu da.
He, burası, burası.
Buraya koy koy.
Al anne.
Hı.
Yavru ipler.
Hı. Onlar yeni at at.
Onları atacağız anne.
Onlar şeyde.
Onları ekmişsin ama çıkmamış anne.
Köklenmiş bu. Onları ekme.
Kökü.
Onları kırmış başına.
Sarımsak.
Ona göre. Sen onu çok.
Hayır, çok hızlı çıkıyor ama.
He?
Bir haftada kocaman olmuşlar baksana.
He.
Şuraya ek anne.
Hı. Tüh, çok çok.
Çok hoş. Anne soğan ekme buna. Bunun yeri belli olsun. Bu sarımsak ve soğan olduğu belli olsun.
Sana getirin.
Yeter anne, çok oldu.
Bunlar neymiş?
Çok sık olacak.